Bir insan bugün Allah dostlarına, büyük alimlere, fadıl insanlara, kamil insanlara, Evliyaullah'a nasıl bir yaklaşım sergiliyorsa, nasıl bir inanç taşıyorsa, nasıl bir ihlas taşıyorsa, nasıl bir edep, muhabbet, hürmet besliyorsa, bu insan asr-ı saadette olsaydı, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın zamanında olsaydı, ona ve onun ashabına aynı duygular içinde olacaktı. Aynı duygular içinde olacak. Ya ben o zaman olsaydım, ben peygambere şöyle yapardım, ona böyle hizmet ederdim, ona böyle muhabbet duyardım. Talep orada, aşık burada. Talepte bu kadar atlardın ama aşık mevcut. Bir atla bakalım.